Hepinize merhaba arkadaşlar. Car for Sale dördüncü bölüme hoş geldiniz. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arabam buraya uçmuş. Hangi şerefsiz yaptı bunu? Kesin var ya, o dilenci şerefsiz yok mu? O kesin o yaptı. Ben bak, aa, dur onun. Aa bak bak orada şerefsiz, bekle. Aa bekle bekle, dur şu çöpü atalım. Şu çöpü de atalım. Tamam mı? Ondan sonra at bunu, at at. Dükkanın önünde çöp görmek istemiyorum. Kesin var ya bu kahpe yaptı bu, kesin kesin. Oğlum bilgisayar ne oluyor? Kasma bak ha. Bak ayarlarımla oynamayın. Vallahi kızarım bak. Evsiz.
Osman! Ablaya yüz milyon ver, ben toplantıya geçeyim.
İşe alayım mı lan bunu? Yazıktır lan. Garibandır bunu. İşe alsak mı ki? Ne yapsak? İşe alayım mı arkadaş? Allah hadi gel lan gel. Çalış benimle, çalış gel.
Tamam abla, önemli değil, helal olsun Allah'ım.
Çalışıyorsun da nereye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun ki sen? Arabaya gel de buraya yerine çek. Alo. Nereye gitti lan? İşe aldık adam kaçtı gitti ya. Oyun kasıyor ya. Niye kasıyor ya? Ha bu arabaya da binemiyorum. Bu araba benim değil mi yoksa? Yok benimdi. Ben aldıydım en son herhalde. Bu arabayı kim koydu buraya ya? Binemiyorum arabaya. Neyse be. Lan içeriye girelim. Bir bilgisayar aç. Fatura matura bir şeyler gözüküyor. Bak işte. Benim bu araba. yirmi iki milyara. Vay arkadaşlar ya. Araba oraya nasıl gitti ben de bilmiyorum. Aha bankanın tahsili gelmiş. Yok la bunlar bizim şey. Borç. Araba diyor. on beş bin yedi yüz lira diyor. Ne yaptık ki bize? Neyse ödeyelim, yapacak bir şey yok. Bankaya. Bankaya da ödeme yapalım mı? Bankaya ödeme yapamıyoruz. İki hafta sonra kendisi kesecek herhalde. Bir de şu arabayı niye alamıyorum ben? Alamıyoruz. Burada kaldı ya. Neyse üf, ondan mı uğraşacağım. Gidelim hemen kendimize bir yeni araç falan alalım. Ee, selamünaleyküm Hacı emmi. Ne kadar istiyorsun sen bu aracı? Merhaba nasılsın falan, o ayakları geç. Sen bize saplayacaksın. Sen şimdi benim arabaya ekspertiz yaptıracağım senin arabaya ben. Ama ben bu arabayı alacağım. Araba hoşuma gitti. dokuz sıfır. Eğer bana bir yalan konuşuyor olmuş ol. Var ya sana neler yaşatacağım neler. dokuz ve sıfır. O mu lan yoksa? O mu? Bakayım. sıfır ya sıfır, Allah ne etmesin. sıfır. Heh, arabaya bir bakın dayılar ya. Bu arabada ben bir tehlike sezdim. Aha. Kilometre. yüz on dört bin. Müşteri yüz on dört bin demiş. Durumu yüz altı bin. Yalan konuşmuş bize. Senin işin bitti oğlum şimdi. Aha. Ne oldu? seksen sekizdi. seksene düştü. Nice. Ekspertiz parasını vermiş olduk. Şimdi pazarlık yapalım bir de. Sen bunu bize var ya yetmişe, yetmiş beşe bağla bunu ya hemen. Hadi paketle bunu yetmiş beşe. Düşünme oğlum, düşünme, yazık o kafana, çok fazla düşünme. Gerizekalı düşünün ondan oğlum. yetmiş sekiz. Hala diyor ki düş. Aa aldım arabayı. Ay. on.
on on. on. Bunun kornası da mı aynı? Hepsinin kornası aynı ya. Hemen getirelim şuraya, satışa koyalım. İn buradan. Ha bizim başarım geldi. Ne oldu? Ha bir puanımız daha var. Neyi yükselteyim? Düşük hasar. Araçlarınız artık daha az hasar, hasar alır diyor. Onu boş ver. Daha iyi pazarlık diyor. Daha iyi pazarlık olabilir. Yıkama süper. Sünger hızı. Süngeri temizlik artık daha hızlı diyor. Ya süngeri de biz, biz pasa, pazarlığı seçelim. Pazarlık. Pazarlık iyidir. Şu arabayı hemen gidelim satışa koyalım. Ne diyor? Kia Carnival. yetmiş sekiz aldık. Bu arabanın ederi yüz bin. Evet. yüz bin. Bu ne? Ne yazak buraya? Parlament mavisi kaçırma. Aynen öyle. Parlament mavisi kaçırma. Ben bunu satılığa koyduk. Şu arabayı da şuraya bir getirebilseydik. Var ya benden iyisi yok da bu arabaya ne binebiliyorum ne de getirebiliyorum. Siktir et. Yani o kadar şerefsiz insanlarsınız siz ya. Önceden burada hep araba falan oluyordu. Ne yaptınız hepsini? Aha bu ne motormuş ya. Çim biçme makinesi. Aslında bir kumar mı oynasam? Parayı ikiye mi katlasam, ne yapsam? Neyse biraz daha dursun da ondan sonra. Şöyle bir gideyim de hızlı hızlı bir satış yapayım. Bakın izleyin beni şimdi. Oo hanımefendi. Hanımefendi merhabalar. Ne kadara veriyorsunuz bu kamyonu? Evet işte sekiz bin mi? Çok iyi. Biraz pazarlık yapalım. Pazarlık yap. Ee, sekiz bine ver bunu sen bize. Ne diyorsun? sekiz bin az bir şey yaptım. İyi günler, görüşürüz. Şöyle ilerleyelim bunlara. Var ya pazara götürüp iyi para kazanacağız bugün. İyi iyi. Çok iyi para kazanacağız. Hanımefendi merhabalar. Pardon beyefendi. Ne kadar istiyorsunuz bu araca? seksen beş bin mi? Benim o kadarım yok hayvan. Ben nasıl vereyim o kadar parayı sana? İlerleyelim. Aha! Range Rover. Bu ne kadar ulan, çok pahalıdır var ya. Hanımefendi merhabalar. Ne kadara veriyorsunuz? yüz yetmiş yedi bin mi? Hayır. Olamaz. Acaba bu arabayla şu arabayı tarafa tekleyebilir miyim? Deneyelim bir. Yok olmuyor. Bir hızlı çarpacağım. Aha, aha oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Tamam, yoldan çektik araba. Bunu şuraya park et. Bizim bu alan çok dar kaldı ya. Şu çekici dediği ne işe yarıyor? Yükseltme. Çekici park alan diyor. iki buçuk bin. Ver bakalım ne oluyor. Bunu da ver be. Ulan çok para harcadık durduk yer oraya ya. Ee, bunlar nedir? Bunlar ne ben anlamadım ki ya. Arabaya hala binemiyorum ben. Hayır binilmiyor. Olamaz. Çok yanlış yaptım. Gidelim şu arabayı da satılığa koyalım. Ne bu? on altı bin, yirmi bin, yirmi bin, tamam mı?
Çok yakar. Az kaçar. Sanayiden çıkmaz. Araba. Şimdi herkes buna koşarak gelecek. Bakın izleyin hop. Bu araba ne olacak böyle burada ya, Allah kahretmesin burayı. Abo nasıl zıpladı. on yedi bin T L paramız kaldı. Yükseltme mi geldi yine bize? Aynen, yükseltmemiz daha gelmiş. Bu ne? Daha iyi pazarlık. Daha düşük bir fiyata bir araba satın alabilir veya daha yüksek bir fiyata bir araba satabilirsin diyor. Aç bunu, aç. Bu ne diyor? Mutlu müşteri. Müşteriler artık daha az kızar diyor. He, iyi iyi. Şu arabayı şuradan bir düzeltebilseydik. Müşteri de gelmiyor ya. Ben kumar oynamaya gidiyorum. Ne yapalım? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Uyuyor musun? Parça var mı altımızda? Var. Bunları satalım, para yapalım. Hadi görüşürüz nafta. Efendi oradan bana bir soğuk bira. Aynen öyle. Neyse şuradan bir kumar oynayalım. Buna la beş yüz beş yüz. Böyle bas bas. Birazcık daha, bir daha, bir daha. Tüm parayı basmayı. Bak dur, tüm, tüm parayı bas. yirmi beş, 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 beş. Bir daha olmuyor, tamam. Şimdi başlat, haydi haydi bakalım. yedi, yedi, beş, on iki. Ee, kart al. Hadi güzel bir o çok iyi. Kalalım, kal. Ne oldu? on bir az, üç, on dört. Hadi büyük çek. on. Ben kazandım. Ben, ben kazandım. Vallahi diyorum ben kazandım. Bas. Aslan. Bas çatır çutur bas. Şimdi başlat. Hadi bakalım. on. on, yirmi. Oğlum keşke tüm hepsini basaydık ya. Neyse. Katlayayım mı bunu? Katla. Abo tüm hepsi. Ananı sikeyim, ne oldu böyle? Ulan katla dedim ben, ikiye katlayacak zannettim. Kart çekti bir daha. Neyse ben bunu yenerdim yine, dur. Hadi as on, on bir, on yedi, on yedi. Kal. on yedide kal. on dokuz. Ne oldu ya? Battık mı biz? Soyguncusunuz oğlum siz, siktirin gidin, bir daha benimle oyun oynamayın. Allah Allah. Kapat lan sen de şu müziği. Ya çık şu kapıdan, bir daha buraya ben adımımı atmam. Lan otuz beş bin liram vardı ya. Oğlum otopark kapalıymış amına koyayım. Niye demiyorsunuz ya? Ben de diyorum niye müşteri gelmiyor kaç saattir. Of of, battım amı yanayım. Müşteri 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 müşteri. dokuz yüz doksan dokuz. <laughs> En son olur budur. Of, düşünmem lazım diyor. Vallahi aldı dokuz yüz doksan dokuz. Bunlar da bana gel. Gel bunu satayım da bir önümüzden kalksın gitsin. yirmi iki bin. Kaç para? on dokuz bin lira ödemişim zaten ya.
Ne diyor? Bu fiyatımı düşünmem lazım. Aynı fiyat. Sat gitsin ya. Hanımefendi hoş geldiniz. Ne kadar biliyorsunuz? yirmi bin yapmışız biz bunu. Yok, pazarlık yapacağım. Fiyatı yükselteceğim. yirmi beş bin. Teklif et. Fiyatı düşünmem lazım diyor. Şu an oldukça sinirliyim ve ne yapacağımı bilemiyorum. Fiyatta ufak bir değişiklik yapabilir misin? Gitmek üzereyim. Hazırsın. Tamam lan gel. yirmi üç bin. Teklif ver. Ne diyor? Of, düşünmem lazım. Maalesef fiyata yirmi bin. Al. Al git ya. Hadi al git. Hemen benim yeni araçlar almam lazım. Hemen çok acil. Şu tarafta da mahalle var. Oraya da bakalım. Şuralarda niye araba yok ya? Yok, bu tarafta yokmuş. Ana şu kamyonu da ben aldıydım. Bu kamyonu niye satılığa koymadık biz? Şu kamyonu gideyim de koyayım oraya. Ver bunu bakayım. Oha bu ne? Önüm gözükmüyor. Bu nasıl bir kamyon? Bayağı da yavaş gidiyor. Buna kit mit hiçbir şey takmaya gerek yok. Direkt satılığa koyacağım. Direkt. Akşam oldu ya. Şimdi müşteri de gelmez. Aha aha. Uf, tam soktum ha. Satılığa koyalım da. Heh, şuradan gir. Tamam sekiz bin, on beş bin. on beş. Bu on beş oldu değil mi? Evet. Evet tamam. Buraya ne yazalım? Mülteci. Mülteci taşımalık kamyon sıfır. Satışa koy. Gidelim uyuyalım. Abi dükkan da açık kalsın. O soktumun dilencisi nerede ya? Nereye işe girdi o? Ben onu anlamadım ki. Biz işe aldık da o dilenciyi. Karavana git. Kara borsa yazıyor orada. Kara borsa nerede burada? Ha? Burada nerede kara borsa? Ananı sikeyim senin ben orospu. Ulan tövbe estağfurullah. Korkuttu beni ya. Açık arttırma modifiye, hurdalık, araba yarışı, feribot, red bar, araç alma noktası, ev. Neyse gidelim bu uyuyalım ya. Yat. Sonraki gün. Ofis diyor çok kirli diyor. Karşıdan karşıya geçerken dikkatli olmalıyız. Araba falan geliyor. Şerefsiz. O ne lan? Şurada ne yazıyor? Patlama ton polis stasyon diyor. Stasyon mu diyor? Ne diyor? Bakalım gidelim oraya. Polis arabası satın alırız belki. Ya da şu adamları şikayet falan ederim. Bakmış şunu çalabileceğiz mi? Yok ya. İçeriye de girilmiyor zaten. Dur şu çöpün üstüne ben üstüne çıkacağım buranın. Lan tırman lan tırman. Tırmanmıyor. Neyse siktir et.
Hadi gidelim. Ofiste diyor müşteri, müşteri var diyor. Gidelim ona da bakalım da. Aa, pazar açılmış. Pazara gidelim ilk önce. Aa, ofis temizlendi de demek ki çöpçü ofis, ofisi temizledi. Bak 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 bak. Buradan çalışıyor, ben gördüm. Gelmiş işe bugün. Sıfır araba var mı? Sıfır araba yok. Vay, şöyle bir bakayım. Burada B M W var. Bak B M W'yi gözle kestirdim ben. B M W ne kadar? B M W, B M W. Sıfır gibi diyor. iki yüz on üç bin diyor. Çok dedim dayı ya. Bunlar ne yapıyorlar? Tartışıyorlar bunlar. Tamam, sakin olun. Bu da güzel arabaya benziyor buna. Bu ne kadar istiyorsunuz? İki var diyor. kırk bir bin. Tamam, buna pazarlık yapalım. Ekspertiz yaptırayım bir de buna. Yaptırsak mı, yaptırmasak mı? Yaptırt. Q Q yedi Q yedi T Arat. Kontrol et. İnşallah vardır, bir hasar vardır. İnşallah hadi. Zarar ettirme beni. Aha var. Kilometresi yanlış. Aha şimdi bastım sana. otuz yedi bin mi? Hayır. Pazarlık yap. otuz üç bin net. Teklif ver. Düşüm. A verdi. Vallahi direkt verdi. Direkt verdi. Sıra bakayım, ne alayım geri? Ne alayım? Ne kadar amca bu araba? Çok ucuz diyor. kırk bir bin T L diyor. Ekspertiz yaptırmama gerek var mı? Var. Şöyle bakalım hemen. N A altı. Kontrol et. Hadi lan bir hata olsun hadi ne olur inşallah hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Az siktir, hata yok. Oku yedik. dört bin lira boşa gitti. Pazarlık yapalım. dört bin lira verdik. kırk bir otuz yedi. otuz yediye ver gideyim. Paketle. Aklım aa verdi vallahi verdi. Delikanlı adammış. altmış üç bin lira kaldı. Amca sen bu arabaya ne kadar istiyorsun? Bakayım iki yüz doksan dokuz bin diyor. Siz ne kadar istiyorsunuz mavi aracı? kırk iki bin. Ekspertiz yaptırayım mı? Yaptırt. P C M P C M Kontrol et. Hadi lan inşallah vardır bir sorun hadi. Hadi bakayım. Aha var. E S B yokmuş, yarış kiti yokmuş. Ya amına kodum dolandırıcı kandırıcı seni. otuz sekiz bin olmaz bu araba. otuz üç bin net. otuz bin yazdık yanlışlıkla. otuz üç bin net. Düşünmem lazım diyor. Neyi düşüneceğim? Ha verdi, bu da arabayı da aldık. yirmi altı bin kaldı. Şunu ne kadarmış? Şunu soralım. Ne kadar teyzem bu araç? Sana fazla bu araç ver. dört bine ver. dört bin. Teklif et. Düşünme düşünme, ver direkt. Hadi güle güle. Sen ne kadara veriyorsun bu aracı? He? otuz altı bin mi? Yok benim o kadar param yok, alamam ben onu. Araban ne kadar? Bu mahkum arabası. Adeta sıfır gibi diyor. Siktir lan. Kimi kandırıyorsun? altı bin dokuz yüz doksan dokuz. Teklif et. Salağa kandırdım. yedi bin zannetti. Tamam mı? yedi bine yakın ya.
Başka? on beş bin kaldı. Başka ne alırız? Bu araç ne kadarmış bakalım hemen. on beş bine bırakırsan alırım diyecektim de çok pahalı ya. Biz şu arabayı bir götürelim ilk öncelikle. Çok araba aldık ya. Bunların hepsini gidelim de koyayım ben bir hepsini tek tek. Bu araba da bayağı iyiymiş ha. Ya ben içeriye nasıl gireceğim? Öyle ha. Bunların hepsini şimdi satılığa koyalım. Evet, Dodge Chair diyor, bunu koyalım. Bu araba at gibidir. Yok, kaç beygir diyelim. bin bir, bin bir, bir bin, bir bin beygir. Beygir araç. Köpek gibi. Köpek gibi. Evet. otuz üç bin lira vermişim. Ne kadar okuruz? Ne kadara alış fiyatı? kırk, elli, kırk beş, kırk sekiz milyar. Basıyor la kornaya. Ne basıyorsun? Hayırdır? Sıkıntılar mı var? Şimdi bunu koyduk. Undi Fanda. Bunu koyalım Fanda'yı. Tamam mı? Fanda gibi araç gitmiyor. Aracı kötüleyince ne oldu lan? Yanlış bir şey yaptım. Aracı kötüleyince şey yapıyor, tamam mı müşteriler? Tamam diyor, bu adam diyor dürüst diyor. Bu diyor versin bize diyor bu fiyata diyor. Buna da yaz elli bin yaz. Herkes zaten alacak mecbur. Doge kar otuz üç bin de buna vermişiz. Buna da yaz elli bin. Satışa koy. Tamam. Dur lan, bunu açıklama yazmadık ya. Neyse bu boş kalsın. Tamam, başka ne var? Aşağıya birazcık daha hızlı iner misin canım? Peugeot, he, Toros. Alırsın, alırsın. Toros. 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 Toros olursun. Olursun. Toros. dört bin vermişiz. Ederi dokuz bin. Satışa koy. Arabalar. Arabalar. Aman arabalar. Heh. Böyle. Bu ne? Kamyonet. Çalıntı. Çalıntı. Kamyon. İkinci. El. El ama sıfır. Ne saçmaladım be. on iki bin. Oy. Son olarak bir şey daha kaldı. O ne? Nissan Sevali diyor. Bu on sekiz bin demişiz buna. on sekiz bin. O zaman bu araç otuz beş bin. Mecbur alacaklar. Satışa koy. Ama güzel, bu arabalar hep ucuz muydu ya?
Allah Allah. Neyse ben eve gidiyorum, uyuyacağım. Dediler tabi hemen beğendi geliyorlar. Neye taliplisin? Bakayım kamyonete taliptim. on iki bin dedik yani bu arabanın, tamam lan. <laughs> on bir bin yedi yüz diye al senin olsun. Senin köpeğin olsun. Şuna la orada birisi var, çöpçüymüş tamam. Al dedik ya bizim eleman. Hanımefendi hoş geldiniz. Araba nereye gitti lan? Ananı avradını satayım. Araba da oraya uçtu. Gidersen oradan alırsın, ben sana satayım da. A B S var, her türlü bir şey var. Mükemmel. dört bin. Ben zaten o fiyatı aldım. Kızım pazarlık beş bin. Kornaya basma. beş bine ne dersin? beş bin iyidir. Alıyor musun almıyor musun? Alıyor musun almıyor musun? Allah Allah arkadaş. Al git al git. Al defol git. Zaten araba oraya gitti. Ben oradan almam o arabayı. Hanımefendi hoş geldiniz. elli bin lira araç. Her türlü şey var. Sıkıntısı yok. Daha yüksek bir teknik teklif vermek istiyorum. Aynı fiyata alabilirim. Nasıl daha yüksek bir teklif vermek istiyorsun ya? Ha, istemiyorum diyormuş. Ha, Allah Allah. Of. Tamam al sat git. Yüksek teklif vermek istemiyormuş. Ucuza gitti yani araç. Bunu elli bin lira. Of düşünmem lazım diyor. Az sonra ayarlayacağım. Yok ya bunlar hep ucuza gidiyor. Bu, ay bu değişti bunun fiyat. elli yedi bin. Teklif et. Of düşünmem lazım diyor. elli yedi bin. Tamam elli altı bin hadi al. Al. Teklif et elli altı bin. Bu son bak, bu son daha lastikli senden mi uğraşacağım? Gel bakın buraya. Buna da kırk sekiz yazmışım ya. Düşünüyorum diyor. Düşünme oğlum. Bu arabalar çok uzağa gitti ya. Pazarlık elli iki bin. Nasıl? Düşünüyorum diyor. Al git al git. Ya fo sat git hadi siktir git ya. Gel sen buraya, ne kadar veriyorsun bu arabaya? Bu fiyat düşünmem lazım diyor. otuz bin sat git hadi. Sizin gibi güzel hanımefendiye satacağım bu aracı. elli bin düşünmem lazım diyor. Fiyat değiştirmeden anlaşabiliriz. Aynı fiyatı alabilirim diyor. Demek ki iyi fiyata koyduk. Ha siktirin gidin de alın. Elimizde araba kalmadı bizim ya. Neyse şuraya bakalım da sonra ben yarışa gideceğim. Yarışa, yarış yapalım, videoyu bitirelim. Bu araba var ya uçar uçar. Ne kadar veriyoruz? yetmiş sekiz bin lira mı? Ver lan. Abi pazarlık yapmayı unutma, Allah kahretmesin. Herhangi bir çizik falan da yok. Dur bakayım bu arabaya.
Oy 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 oy. Bu ne böyle, bu ne böyle amına. Bu ne lan o? Lan arabama çarpma. Amına kodumun gel buraya lan. Taksi. <laughs> Arabama çarptı ya. Uf, bu ne böyle be? Pat pat. Nerede lan o gevşekler? Yanlayıp duruyorlardı. Of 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 of. Artık yanlama sırası bende. Bak. Lan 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 çarpıyorduk az daha. Arabayı durduramıyorum ki. Merhaba hanımefendi. Ne kadar? yüz altmış mı? Hmm, beğenmedim bunu. Sen ne kadar? Tamam üç yüz. Yarış bunda. Nasıl yarışacağız bakalım. Hadi bakalım nasıl yarışıyormuşuz. Ona lan orada bir tane bayan var. Karı bayanı. <laughs> Yanındaki arabaya bak, bir de bizim arabaya bak. Hadi bakalım kim kime basacak. Motor ı diyor, çalışır lan hemen. Lan geri geri gidiyor bu. Lan dur, yarış yerine dön diyor ya. Dur bir dakika. Ses alt. Toplam kazanç diyor. Ne oldu ya? Kaybettin diyor. Ya bir yarışmadık ki daha, nasıl kaybettik ya? Allah kahretmesin, kandırdılar beni. Gel lan sen de yarışayım. Yapamadık ilk başta, şimdi yapacağım ya. Sesli bir de biliyorsunuz mu? Ay ay. Adamlar daha pistten çıkamadan kaybettik. Şey, şans. Neyse bu sefer olmayacak bir şey. Böyle çalışır motoru. Oğlum geri geri niye gidiyorsun ya? Kapire. Biraz yavaşla. Geçme ha, dur yavaşla. Şimdi dur diyor. Lan geri gel, geri gel, geri gel. Bunu da kaybettik ya. Oh. <laughs> Lan çizgiyi bir tutturamadık ya. Neyse biz azlayalım. Dur şey dediğim yere gidelim bari, ne yapalım. Hangisine gidelim? Orman olmaz, çöl olmaz. Çöle gidelim. Bakalım gidiyoruz. Bu çölde neler var? Oo, rekor diyor. Ne rekoru bu? Ben rekor falan yapmadım ki. Basayım mı gaza? Gidiyoruz. Evet, attım vitesi. Evet gidiyorum. Buna eksi yüz falan diyor. <laughs> Oo, nasıl patladı egzoz? Egzoz nasıl patladı? Bas lan bas. Kaç? iki yüz on. Durmak yok. Abi bak, araba motor patlayacak, motor patlayacak. Az kaldı. iki yüz altmış yedi. altıncı vites. üç yüzü görürüm. üç yüz. Yok bu son daha gitmiyor. E buranın sonunda ne var onu merak ettim. Basacağım böyle. Dümdüz gitsin bakalım sonunda ne var.
Alan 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 ay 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 Allah amına koy. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Öpüyorum.